Evet sevgili arkadaşlar, dostlar, değerli kardeşlerim. Ay! Ha! Ben Hüseyin Yıldız, tekrar sizlerle beraber bir çekim içinde bulunmaktayız. Değerli kardeşlerim, sizlere de yapabileceğimiz en güzelini yapacağız. Yine örnek kangallarla birlikte, en doğal ırklarla birlikte sizlere bu çekimi yapıp sizleri bir konuda bilgilendireceğiz. Değerli arkadaşlar, şimdi bakın bir kurtçul kangal dişisiyle konumuz biraz kurtlarla alakalı ilgili olsun. Çok kurtçul bir erkekle <laughs> Mehmet, evet, hesapsız kaçışlar yapıyor Mehmet seninle ilgili. Sizleri bir şekilde bir şeye entegre etmeye çalışacağız. Bu önemli bir konu çünkü. Evet, Mehmet'le bayağı bir savaş içerisinde. Aha, herhalde yakaladı. Herhalde yakaladı. Herhalde yakaladı. Herhalde yakaladı. Ay! Aslanlarım benim. Aslanlarım benim. Görüyorsunuz ne kadar hiperaktifler, ne kadar haklarını, hatlarını iyi kullanabiliyorlar. Bunun sebepleri belli. Çünkü kangallar gerçekten olmazsa olmaz değerlere sahipler. Şimdi arkadaşlar, kurtçul köpek dediğiniz zaman ilk önce neye bakmalıyız? Yürek, yürek, yürek. Bizim için en önemli, en önemli fiziki karakter yürektir. Şimdi şöyle ele alalım. Bazı kişiler tabii ki bu işi çok ama çok asparagas bir şekilde abartarak kurtçul köpekler şöyledir falan filandır diye anlatıyorlar. Tabii ki bizim kulağımızdan girip sağdan soldan çıkıyor. Yani çok o işi tiye almıyoruz, dinlemiyoruz. Kurtçul köpek anlatılmaya çalışılan köpek olmaz. Kurtçul kurtçuldur. Ama biz iki tane kurtçulun şu an sizlere tarifini yapacağız. Bizim için çok önemli. İlk evvela arkadaşlarım, benim size değerli arkadaşlar, ben Hüseyin Yıldız. Kanalıma mutlaka abone olun. Sizleri bilgilendireceğiz. Sizlere değerli bilgiler vereceğiz. Çok kıymetli kangallarla sizlere tanıtım yapacağız. Kurt nedir? Kurtçul köpek nedir? Bunun üzerine çok duracağız. Evet, başlıyor. Şimdi konu bu. Kardeşim ne dedik? Kurt nedir? Kurt dünyada, doğasında, coğrafyasında düşkünü, zayıfı almaya gelen, hani onu gasp etmeye gelen, onu kesinlikle yemek için alıp götürmeye çalışan bir canavardır. Halk tabiriyle burada bu isim kullanılır. Canavardır.
Ve haliyle canavar o kadar çok korku, o kadar çok ürperti, o kadar çok köylüye zarar vermiştir ki köylü kesinlikle her ne olursa olsun bu canavar ismini, kurt ismini duyduğu zaman çok rahatsız olur, tedirgin olur ve hayvanından endişelenir, çocuğundan endişelenir. Endişelendiği birçok şeyi vardır. Bunun sebebine gelince bunlar sürü halinde gelirler. Sürü halinde, yani çoğunluğu elde olmak, tutmak kaydıyla koloni şeklinde gelir ve yapması gerekeni yapar, alır götürür. Bu arada coğrafyada salınan fazla fazla kurt popülasyonları var. Hani böyleyim Mehmet. Dikkati şu anlamada çekmeye çalışayım sizlere. Kurtlar o kadar çoğaldı ki arkadaşlar, yani devletin de saldığı kurtlar var. Bana göre de biraz ufak eleştiri yapayım. Bilinçsiz bir kurt salımı var. Çoğalıyor. Bu kuduza da sebebiyet verir. Hayvancılığı da tehdit eder. Hayvancılık yapan köylüyü de tedirgin eder arkadaşlar. Şimdi devam edelim Mehmet. Arkadaşlar şöyle size bir kurtçul daha tanıtacağım. Sen de oradan yavaş yavaş gel Mehmet hocam. Bakın. Çok önemli bir kurtçul. Buraya kadar getirirsen şöyle çağır. Kurdu yıkmış. Birkaç defa kurdu yıkmış. Bir erkeğimiz bu. Bakın şöyle çekelim. Öyle dur Mehmet. Size üçü bir arada. Bunu sizlere göstereyim. Kıymetli Mehmetciğim, istersen biraz daha yakın dur ama bu şekilde dur. Biraz daha arkadan gel, yakın ama bu şekilde dur. Görevi en üst düzey şekilde yerine getiren 3 tane kurtçul bunlar. Bunları size tanıtırken birisi Kabus, birisi Haskız, bir tanesi de bizim Poyraz. Ama ve lakin tanıtım noktasında kesinlikle ve kesinlikle bunların üçünü bir arada sizlere anlatmaya çalışacağım ki birçok daha var bizim elimizde bunların mevcut benzerleri. Kurtçul köpeklerin boyutlarına bir bakın arkadaşlar. Şöyle bir bakın. Bana doğru çevir. Heh. Evet Mehmet'im, böyle dur. Yaklaşık 76-77 santimetreler. Çünkü koşu, manevra kabiliyeti, mukavemeti, bölgede coğrafyaya hakim olmanın tek nedeni, sebebi iyi bir gövde, sık bir yapı, post, ayak bacak düzeni teşkilatı, iskelet. Bunlar çok çok önemli şeyler kardeşlerim. Yani bunları ben size anlattığım zaman burada şundan şöyle bir çıkış yakalayalım. Ayağı bacağı sakat olan köpek asla dağda doğasında mukavemet edemez. Yapamaz. Bu başarıyı da ondan beklemeyin. Bir ikincisi de kardeşlerim, çok fazla boylu olan bir köpek de dağda mukavemet edemez. Neden edemez? Onu da sizlere anlatayım. Çünkü girmesi gereken Olması gerektiği yerde hızlı ve çabuk olamaz. Kurt aşırı hızlıdır. Çok fazla hız yapabilen ve bu konuda asla zaaflara tolerans gösteremeyen, çok çabuk, ayağına tez, yemesi gerektiğini de çok çabuk bitirmesi gerekir. Hızlı bir şekilde tüketir, hızlı bir şekilde, seri bir şekilde dalar. Dediğim gibi koloni şeklinde alır götürür. Yoksa köylüyle karşılaşır. Köylüyle karşılaştığı zaman ne olur değerli arkadaşlarım? Bu sefer vurulur. Yani bu tür tehditlere karşı koyabilmek için çok çabuk çalışır kurt. İşini çok çabuk yapar, çözer ve anında gider. Şimdi bunu anlatmaya çalıştım sizlere. Birincisi bu. İkincisi şu önemli. Böyle yaparsak daha iyi bir görüntü alırız. Kangal yiğittir. Mukavemetlidir. Koku algısı, zekası ve hareketliliği kurdu her yönüyle görür ve bilir. Bölgesinde de çalıştıysa, yaşadıysa, büyüdüyse, önünde de çok ama çok iyi direktif veren, ona kılavuzluk yapan, kaliteli de bir kurtçul, kangal köpekleriyle büyüdüyse ona karşı koymak daha da çok zordur. Çünkü kurt dediğim gibi zayıfı, düşkünü ve neyi alır demiştik arkadaşlar. Gel Mehmet. Neyi alır demiştik kardeşlerim? Bakın onu da size anlatıyorum. Zayıfı, düşkünü ve cılız kalanları alır götürür. Hasta olanları alır götürür. Ama çok güçlü olan, ayakta durabilen ve haliyle, istersen şuraya da getir biraz. Haliyle ayakta durabilen, sağlam olan, onunla mücadele edebilecek hiçbir şeye karşı kurt direnmek veya ona direnene karşı koymak istemez kardeşlerim. Şimdi bizim önemsediğimiz şeylerden bir tanesi buydu. İstersen şu yavrunu oraya götür. Ben biraz çalışayım Mehmet. Sevgili arkadaşlar, anlatmaya çalıştığım konu farklı bir konu aslında. Dirençli, mukavemeti güçlü, seri, sağlam çalışan ve işini gerçekten doğada çok iyi öğrenmiş ve her şeyi lehine çevirebilecek yapıdaki bir köpekle asla kurt mukavemete girmez. Süpersin Mehmet. Biraz daha yaklaş. Evet arkadaşlar, işte böyle ufak tefek tanıtımlarla sizlere bazı şeyleri anlattığım zaman sizlere de bu konuda bilgi sahibi yapmaya çalışıyoruz. Bu da bizim Albus'un oğlu. Bakın 83-84 santimetreye yakın. Ama çok hızlı, çok seri, ayağına çok tez. Vücudun sağlığı onun kesinlikle, bakın kardeşlerim bunu sizlere açıklıyorum. Vücudunun sağlığı her yönüyle her şeyine yansır. Ve Bunu anlatırken sizlere gerçekten genetiklerinde olan şeyleri anlatmaya çalışıyorum. Kurt, kurtçul kangalı bilir. Bölgesine yaklaşmaz. Bulunduğu yerlere ayak basmaz. Bir de size bununla alakalı çok güzel bir bilgilendirme yapacağım. Kurt kan döktüğü yere gitmez. Kan döktüğü yere sürekli uğrak haline getirir. Ama kanının döküldüğü yere kesinlikle ayak basmaz. Tekrar o bölgeye gitmez kardeşlerim. Kurt böyle uyanık, bu kadar kendine hakim, doğasında başarılı bir makinadır. Öyle diyeyim ben size. Bazı insanlar hikayeleri o kadar çok var ederler ki arkadaşlar. Sürekli farklı farklı dünyadan farklı şeyler anlatırlar. Biz bunu çok fazla görmek istemiyoruz. Onları içeri al Mehmet. Ateşi çıkar abi. Bakın şimdi size çok kurtçul bir kangalı daha tanıtacağım. Muazzam bir kurt boğandır. Biz kurt boğan kangalları tanıtmak için elimizden geleni yapıyoruz. Mevzuat bu. Bahsettiğim gibi arkadaşlar, tekrar ediyorum kendimi. Kaçırmış olan arkadaşlara bunu da hatırlatmış olayım. Kangallardan kurt boğanlar bizim için çok önemlidir. Şimdi şöyle bir gence bakalım. Hay! Çok seri, çok duyarlı, inanılmaz. Ayaklarının altında ateş çıkacak kadar güçlü, dirençli bir genç. Evet arkadaşlar, şimdi gelelim buna. Bunları önemsiyoruz. Bunları anlatırken sizleri bilgilendiriyoruz. <clears throat> Bir de en önemli şeylerden bir tanesi size söyleyeceğim şimdi. Neymiş efendim? Kapının önüne kurt gelip vatandaşın itini, hayvanını veya evindeki mensup olan kişileri tedirgin ediyormuş. Ya bakın arkadaşlar, saçmalamayın. Kurtçul bir köpeğin bulunduğu mekana değil, sağına soluna asla ve asla asla kurt yaklaşamaz. Kim saçmalıyor ya? İşte bunlar zaten kendi köpeklerini ele veriyorlar. Kurtçul olmadıklarını, kurtçul olmadıklarını ifade ediyorlar. Kurtçul bir köpeğin olduğu yere, mekana hiçbir zaman kurt yaklaşamaz. Mümkün değil arkadaşlar. Sen öbür tarafına geç. Heh. Bekle. Heh. Sevgili kardeşlerim, bahsettiğim gibi kurtçul bir köpeğin bulunduğu mekana asla, bana çevir, kurt yaklaşamaz, gelemez. Boğulacağını bildiği yere, kanının döküldüğü yere gelemez. Ama kan döktüğü yere her zaman hakimdir ve hükmeder. Evet. Evet Mehmet'im, şimdi biraz bekleyelim.
Gel oğlum benim. Bakın benzerlikler arkadaşlarım, kardeşlerim. Tam şu arada dur. Sevgili arkadaşlar, kardeşler, değerlerimize ortak sahip çıkacağız. Doğruyla bunları tanıtacağız, tarif edeceğiz. Doğru özlerini sizlere yansıtacağız. İşin asparagas boyutuna kesinlikle kaçmayacağız. Hikayeden var etmeyeceğiz. Doğrular neyse onları anlatacağız. Ve kangallarla bunları anlatacağız kardeşlerim. Doğru kangallarla anlatacağız. Bakın. Değerli arkadaşlar, sevgili kardeşlerim, kıymetli kardeşlerim, kanalımı lütfen takip etmeyi unutmayın. Sizleri seviyoruz. Sizlere önem veriyoruz. Kangalları çok önemsiyoruz. Sizden ricam kesinlikle ve kesinlikle bu işin en doğrusunu anlatan yerlerde kalmaya çalışın. Bunları önemseyin. Emin olun, emin olun kardeşlerim. Bu konuda hep beraber bu başarıyı yakalayacağız. Evet, şimdi bir şov abicim. Ondan sonra gel Memo. Gel Memo. Evet. Zalıma doğru. Ay! <laughs> Dur Mehmet, dur. Sevgili arkadaşlar, değerli kardeşlerim, bir yayınımızın sonuna geldik. Sizleri seviyoruz, sizleri önemsiyoruz. Kendinize iyi bakın. Kanalımı yaymayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Ben Hüseyin Yıldız. Selamlar, sevgiler, hoşça kalın.